Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sermutlu. Biliyorsunuz bu dönem Calculus iki videoları çekiyorum. Seriler konulu, daha doğrusu diziler ve seriler konulu on tane video çektim. Bu on birinci. Konular bittiği için şimdi bir genel tekrar yapalım istiyorum. Bugün karma, bütün seri konularından karma sorular çözeceğiz. Bunu da üç videoluk bir seri halinde düşünüyorum. Level bir, Level iki, Level üç diye. Yani bugünkü basit, çok basit düzeyde sorular çözeceğiz. Kendinizi test etmeniz için iyi bir fırsat. E, mutlaka elinizin altında bir kalem kağıt olmasını ve soruları ilk önce kendiniz denemenizi istiyorum arkadaşlar. Yoksa pek faydası olmuyor soru çözen bir insanı seyretmenin. Lütfen kendiniz bir deneyin, videoları durdurup, e, her bir soruda e, videoyu durdurup yapamıyorsanız ondan sonra çözüme bakın. Eğer çoğunu yapıyorsanız bundan sonra level ikiye geçebilirsiniz. Eğer soruların çoğunu yapamıyorsanız o zaman yanlış yerdesiniz. İlk önce konuları çalışmanız gerekiyor. Çünkü ben bugünkü videoda e, soruları çok kısaca ana hatlarıyla anlatacağım çözümü. Konuyu bildiğinizi varsayacağım. Bundan önceki on videoda konuları kapsamlı bir şekilde anlattım çünkü. Ee, bir de arkadaşlar bu bütün serilere topluca bakmanın şöyle bir faydası oluyor. Şimdi tek tek konulara konsantre olduğumuz zaman hani benim dersim olsun, üniversitedeki kendi dersiniz olsun, hepsinde aynı durum. Eğer konu mesela örnek veriyorum integral testse e, tabii ki sorunun e, hangi testten çözüleceği bariz. Integral testten çözülecek veya comparison veya her neyse root ratio. Dolayısıyla o konuda hiçbir tereddüt yaşamıyorsunuz ders sırasında. Ama sınav sırasında karşınıza bir seri sorusu geldiği zaman ya ben sekiz on tane test öğrendim. Bunlardan hangisinin kapsamına giriyor, ikisinin de mi giriyor? Yanlış testten girerseniz büyük bir ihtimalle yanlış olacaktır. Çok nadirdir yani iki ayrı testte çözülen sorular. Hani bugünkü derste de o konuda da faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü karma bütün seri tiplerinden soracağız. Peki arkadaşlar, isterseniz başlayalım. Are the given sequences convergent or divergent? Explain, find the limit for the ones that are convergent. Şu gördüğünüz dizi, sequence, e, convergent mı divergent mı? Yakınsak mı ıraksak mı? Buna siz karar vereceksiniz. Ama eğer yakınsak derseniz limitini de bulmanızı istiyorum. Hadi bakalım. Bulduk mu arkadaşlar? Limit bir bölü iki. Çok basit bir limit sorusu. İlk dönem Calculus bir konularını, oradaki limit yöntemlerini kullanıyoruz. Sonsuza giderken basit bir limit alıyoruz ve bu çıkıyor. E, ln bölü n'in limitinin sıfır olduğu bilgisini kullandım. O da L'Hopital'den ispatladığımız bir şeydi. Calculus bir dersinde. Burada, bu derste bunu kullanabilirsiniz. Ayrıca ispatlamanız şart değil. Aynı soru arkadaşlar. Sadece dizi farklı. Hadi bakalım. Bunun da limiti bu sefer L'Hopital gerekecek. E, sonsuz. Bunu şöyle aklımızda tutuyorduk. E üzeri x yani eksponansiyel fonksiyon bütün polinomlardan hızlı artar. Bunu da poli, şeyle L'Hopital yaptığımız zaman limitten çok rahat görebiliyoruz. Çünkü L'Hopital'den hiçbir şekilde etkilenmiyor e üzeri x. Sürekli neyse o. Ama polinom gittikçe derecesi azalıyor ve en sonunda sabit sayıya dönüşüyor. O yüzden e, bu tür bir limit her zaman sonsuz çıkıyor. E üzeri x aşağıda olsaydı da kesinlikle sıfır çıkardı. Polinomun derecesi ne olursa olsun.
Bu da gene dizilerde karşımıza çıkan soru tiplerinden bir tanesi. Hadi bakalım. Çözdük mü arkadaşlar? Bu da divergent. Bu sonsuza gitmiyor. Yani e, divergent'la sonsuza gidiyor aynı anlama gelmiyor. E, eş anlamlı şeyler değil. Sonsuza gitmesi divergent olma şekillerinden bir tanesi. Bu da bir başkası. Bu da oscillate ediyor. Yani gidiyor geliyor. İki şey arasında gidiyor geliyor. Dolayısıyla limit yok. Limiti yoksa zaten divergent olmuş oluyor. Limit bir tanedir çünkü bir yere yaklaşır, değil mi? İki ayrı şey arasında ya da ikiden de çok olabilir. Farklı sayı değerleri arasında gidip gidip gelen bir şeyin limiti yoktur. Sonsuza gitmiyor olsa bile. Peki arkadaşlar, gelelim ikinci sorumuza. Find the sum of the convergent series. İşte ekranda gördüğünüz bir bölü altı artı bir bölü on iki şeklindeki serinin toplamını bulmanızı istiyorum. Convergent olduğunda vermiş. Normalde onu da sizden isterim ama hadi neyse. Bugünkü sorular basit sorular. Durduralım videoyu, bir deneyelim. Yapabildik mi arkadaşlar? Şimdi e, ilk aşama e, yukarıda böyle ilk birkaç sayısal değeri verilmiş olan seriyi bu şekilde e, sigma notasyonuyla yazmak. Yani genel terimini ifade edebilmek. Bunu umarım herkes görebilmiştir. N çarpı n artı bir terimleri ve n de ikiden başlıyor. Ondan sonra geçen dönemde bu dönemde yaptığımız bir e, basit kesirler metodu vardı. Geçen dönem integral alırken işimize yarıyordu. O basit kesirler metoduyla şu çarpımı toplama, daha doğrusu buradaki fark oluyor. Farka dönüştürüyorum. Yani şu ikisinin tamamen aynı şey olduğunda umarım anlaşıyoruzdur. Ondan sonra ilk birkaç terimi şöyle açtığım zaman çok ilginç bir şey görüyorum. İşte buna telescoping series deniyor. Şurada gördüğüm sayı ile şurada gördüğüm sayı birbirini götürüyor. Tabii ki şunlar da. Yani her şey her şeyi götürüyor aşağı yukarı. Parantezleri açtığımız zaman e, her bir parantezin sağ terimi bir sonraki parantezin sol terimiyle aynı fakat zıt işaretli. Bu durumda e, n'inciye kadar toplarsam buna nth partial sum deniyor arkadaşlar. N'inci kısmi toplam. S'ni bir bulursam buradaki yöntem odur. E, direkt S'i bulmak daha zor ve matematiksel olarak da çok anlamlı değil. Ama S'ni bulmak çok kolay. İlk n terimi topluyorum. N yüz olur, bin olur, bir milyon olur. Bunu yaptığım zaman bütün n tane parantezi açtığım zaman her şey birbirine, yani aşağı yukarı her şey birbirini götürüyor. Geride kala kala sadece ilk parantezin sol terimi ile son parantezin sağ terimi kalıyor. Mesela n eşittir beşe kadar toplas, n eşittir iki, üç, dört. dörde kadar toplasaydım burada bir bölü beş kalacaktı. Ee, bu n'inci kısmi toplam. Daha sonrasında da n sonsuza giderken S'nin n'inci kısmi toplamın limitini alıyorum. O da tabii ki bir bölü iki çıkıyor. Demek ki şu serinin toplamı bir bölü ikiymiş. Dikkat edin, seri toplamı bulmak çok kolay değildir. Yani çoğu serinin toplamını bulamayız. E, toplamını bulabildiğimiz seriler istisnai şeyler. Bu da onlardan biri. Telescoping series. Bu şekilde her şeyin birbirini götürdüğü seriler. Devam ediyorum arkadaşlar. Soruları okumayacağım artık, yeterince açık. Genelde aynı şeyleri soruyor. Hadi bakalım. Convergent mı, divergent mı? Eğer convergent ise toplamını istiyor.
Yapabildik mi? Şimdi bunu işte birazcık seri genel kültürü ve tecrübesiyle bakar bakmaz bunun bir geometric series olduğunu görmüş olmanız lazım. Bu bir geometrik seri. Ama şu eksi ikilerden bir tanesini başa atmam gerekiyor onu görmek için. Onu yaptığım zaman genel terimin eksi iki pi bölü altı olduğunu görüyorum. Eksi iki pi bölü altının üstleri şeklinde gidiyor. Eksi işaretinin bir önemi yok bizim bakış açımızdan. Ee, yani convergence bakış açısından. Toplamını buluyorsak bir önemi var tabii ki. O formülde o işin içine giriyor. Şimdi convergent mı divergent mı? Nasıl karar veriyorduk? Kural şuydu. R'ın mutlak değeri, o genel terimin mutlak değeri birden büyükse divergent, birden küçükse convergent. Bu da birden büyük. Neden? iki pi altıdan büyük bir sayı. Tabii ki pi'nin değerini biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? E, dolayısıyla divergent. Yani bu soru tipi çok şeydir, e, popülerdir. Genelde işin içine pi ve e sokulur. Pi'nin üçten büyük, e'nin üçten küçük olduğunu bilmeniz istenir. Mesela e bölü pi parantez üzeri n de diyebilirdim. O zaman da convergent olurdu. E pi'den küçük. Ya da e bölü üç diyebilirdim. E bölü üç de convergent olurdu. Çünkü e üçten küçük. Vesaire vesaire. Evet, durduralım videoyu. Soruları okumuyorum artık. Hadi bakalım. Şimdi burada arkadaşlar çok yapılan bir numara şu. <clears throat> Ee, küçülüyor gibi gözüküyor ama küçülmüyor. Küçülmüyor. Yeterince küçülmüyor daha doğrusu. Şöyle küçülmüyor. iki üzeri eksi n'in limiti sıfır. Tamam, o iyi güzel de. Ben sıfır ile biri topladığım zaman bir eder. E bir bölü bir de bir eder. Yani ben birleri topluyorum. E sonsuz tane biri toplarsam sonsuz çıkacağı açık. Bu söylediğim düşüncenin teknik karşılığı nth term test oluyor. Eğer bir seri convergent ise kesinlikle n'inci terimi sıfıra gider ya da tam tersten söyleyelim. N'inci terim sıfıra gitmiyorsa kesinlikle o seri divergent'ır. E bunun n'inci terimi sıfıra gitmiyor. O halde divergent. Bu test her zaman aklımızda olsun arkadaşlar. Her türlü soruda işimize yarayabiliyor. Divergent olduğunu göstermek istiyorsak, yani eğer sonuç divergent ise bir işimize yarayabiliyor. Ama hiçbir zaman convergent olduğunu gösteremiyoruz bir serinin bu testten yararlanarak. Dikkat edin. Yani nasıl kullanacağınıza dikkat ederseniz çok etkili bir tool, çok etkili bir araç. Ee, bu soru biraz farklı. Diyor ki sigma a'nın convergent olduğu bilgisi var ise sigma e üzeri a n ile ilgili olarak ne söyleyebiliriz? Hadi bakalım durduralım. Düşündük mü? İşte burada da deminki düşünceyi kullanıyoruz arkadaşlar. Convergent bir şeyde n'inci terim sıfıra gidiyor. Fakat bu takdirde <clears throat> e üzeri a n serisinin terimleri sıfıra gitmiyor. Çünkü e üzeri sıfır bire gidiyor. E birleri topluyorsanız da ne olur? Divergent olur. Sonuç divergent çıktı. Şuna ne dersiniz arkadaşlar?
Bu da bir telescoping series. Yani ilk başta arc tanjantlar falan kafa karıştırıyor gibi gözükebilir ama hiç e, korkmayın. Parantezleri açtığımız zaman şu terimlerin karşılıklı olarak birbirlerini götürdüğünü göreceksiniz. Artı eksi artı eksi geldiği için ama bu sefer de her terimin, her parantezin sol terimi bir sonraki parantezin sağ terimini götürüyor. Dolayısıyla kala kala şunlar kalıyor ilk n terimin toplamından. E tabi arctanjantın ne olduğunu biliyoruz değil mi? Arctanjant bir pi bölü dörttür. Yani kırk beş tanjant bir olan açı. Arctanjant sonsuz da tabii ki doksandır. Pi bölü iki. Pi bölü iki eksi pi bölü dörtten sonuç pi bölü dört çıkıyor. Çok da açık net bir sayı, sayısal değer bulabildik. Yani hem convergent olduğunu ispatladık hem de neye converge ettiğini bulabildik. Neden? Çünkü telescoping series'in çok basit özelliklerinden yararlandığımız için. Evet, sırada bu var. Hadi bakalım. Bunun P series olduğunu gördük mü arkadaşlar? Buna bakar bakmaz böyle düşüneceksiniz. bir bölü n üzeri p tarzı bir seri. Orada da belirleyici unsur p'nin değeri. Eğer p birden küçükse divergent. Bitti. Bu kadar. <laughs> P birden büyükse convergent. P bir ise de divergent ama o P series'den dolayı değil de harmonic series'den dolayı olmuş oluyor. Buna ne dersiniz? Bu diğer testlerin pek kapsamına girmeyen bir şey. Mecbur integral testi kullanıyoruz. Hani çok zor integraller değil bunlar da gözünüzü korkutmasın. Basit bir substitution yapıyorum. Ln iki x'e u diyorum. E, du eşittir bir bölü x dx oluyor. Oradan çok basit bir integral geliyor. O integrali alıyorum. U yerine tekrar x'li d ifadesini koyuyorum. E, tabi bu yaptıklarım indefinite integral'dı. Onu definite integralde, sonsuza giden integralde yerli yerine koyduğum zaman x sonsuza giderken ln sonsuz sonsuz, ln sonsuz da gene <laughs> sonsuz olduğu için iç içe geçmiş de olsa sonuç sonsuz çıkıyor. Yani bir üst sınırı yok değil mi? X'i sınırsız şekilde artırırsam onun logaritması ve logaritmasının logaritması da gene sınırsız şekilde artacaktır. O halde divergent. Ha, işte burada bir şeye dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bunu yazarken sadece divergent demiyoruz. Şöyle diyoruz. Bu e, sınavlarda özellikle hangi gerekçeyle convergent, hangi gerekçeyle divergent dediğiniz çok önemli. Buradaki gerekçemiz, yani akıl yürütme şeklimiz şu. Şu integralin sonucu divergent olduğuna göre şu serinin sonucu da diver, toplamı da divergent olmalıdır. Integral testinden dolayı. Çünkü integral testi tam olarak bunu söylüyor. Şu serinin sonsuzdaki davranışıyla şu integralin sonsuzdaki davranışı aynıdır diyor. Bunu söylemeniz gerekiyor integral test kullandığınızı. Devam edelim arkadaşlar. Durduruyoruz videoyu. Burada da gene böyle karışık bir test, şey özür dilerim, karışık bir ifade gibi gözüküyor. iki üzeri n bölü n artı bir, ya bunu ne yapacağız limitini falan gibi düşünebilirsiniz. Eğer işte bir temel seri kültürünüz varsa onun bir önemi olmadığını, bu serinin aslında aşağı yukarı bir bölü n serisi gibi olduğunu hemen fark edeceksiniz. bir bölü n de divergent, o yüzden bu da divergent çıkıyor. Neden? Neden? Neden?
Comparison testten dolayı. Bakın mantık yürütme buradaki şöyle. Şu verilen sayı ne olduğu çok önemli değil. Pozitif bir sayı. Sadece o önemli benim için. E, pozitif bir sayıysa mesela n beş iken beş bölü, beş bölü altı oluyor. N yüz iken yüz bölü yüz bir oluyor. Bariz pozitif sayılar ve bire yaklaşıyor. bire yaklaştığını boş verin. Pozitif sayılar olduğu için iki üzeri o pozitif sayı tabii ki birden küçük oluyor. Birden büyük oluyor. iki üzeri beş bölü altı birden büyüktür. iki üzeri sıfır olsaydı bir olurdu. E o zaman ben bir bölü n'den daha büyük şeylerden bahsediyorum değil mi? Çünkü yukarıdaki birden büyük. Ama ben bir bölü n'in divergent olduğunu biliyorum. Harmonic series ya da integral test de diyebilirsiniz. O halde, o halde gerekçem şu. Comparison testten dolayı bu seride diverge etmek zorunda. Neden? Çünkü diverge eden bir serinin terimlerinden daha büyük. Tabii hepsi pozitif. Dolayısıyla comparison test, karşılaştırma testi burada çok işime yarıyor. Bu soruya ne dersiniz arkadaşlar? Burada ratio test yapıyoruz. Oran testi. Oran testi şöyle. Limit n sonsuza giderken a n artı bir bölü a n yapıyorum. Tabii biraz karışık bir ifade çıkıyor. Ee, bunu bir n'li bir de n artı birli düşünüyorum. Upuzun bir şeyler çıkıyor, böyle bir kesir çıkıyor. Ama o kesiri sadeleştirip arkadaşlar benzer ifadeleri alt alta getirirseniz işiniz çok kolaylaşır. Onu ben şurada yaptım. Yani buradan buraya geçerken bir adım atlamış oldum. Böyle yaptığınız zaman şu ifadenin pi kare olduğunu, şu ifadenin bir bölü sekiz olduğunu çok rahat görebiliyorsunuz. Geriye bir de bu kalıyor. Onun da limiti bir. O yüzden çıka çıka şu limit çıkıyor. O limit de birden büyük. O halde divergent by ratio test. Ratio testten dolayı divergent yani ıraksak çıktı. Gene pi karenin dokuzdan, tabi buradaki bizi ilgilendiren sayı sekiz. sekizden büyük olduğu bilgisini kullandık. Aslında dokuzdan da büyük. Yani dokuz deseydi de gene divergent. on deseydi aynı soru. Aynı soru, sadece şu sekizi on yapsaydım e, pi kare ondan küçük olduğu için e, convergent olacaktı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu seriye ne dersiniz? Bu sefer de biraz sadeleştirip ondan sonra root test yapalım. Ratio da olur. Genelde root ile ratio'nun ikisi de çalışabiliyor bazı serilerde. Ratio'dan da olur bu. Onu da size ödev olarak bırakayım. Ben root olarak yapayım. Kök testinden yapayım. Bu şekilde sadeleştirdikten sonra kökünü aldığınız zaman altı bölü yedi üzeri n'deki n'ler gidiyor ve çok net bir altı bölü yedi çıkıyor. Tabii şuradan karma karışık bir şeyler geliyor diyeceksiniz ama oraya dikkatle bakarsanız şu arkadaşlarımız sıfıra gittikleri için bir bölü bir buradan bir geliyor. Burası sıfıra gidiyor. bir üzeri sıfır da bir zaten. Yani belirsizlik değil, dikkat edin. bir üzeri sonsuz belirsizlik. Bu bir üzeri sıfır. O yüzden hiç L'Hopital'siz falan direkt bunun bir olduğunu ve dolayısıyla şu limitin altı bölü yedi olduğunu söyleyebiliriz. E, o da birden küçük olduğu için convergent by root test diyebiliriz arkadaşlar.
Buna ne dersiniz? Yapabildik mi? Bu da gene ratio. Bu tür faktöriyelli sorularda genelde ratio çok işe yarıyor. Çünkü bütün faktöriyellerin sadeleşmesini sağlıyor. Yani n artı bir ve n terimlerindeki faktöriyeller genelde birbirini götürüp çok basit şeyler kalıyor. Burada ben gene demin bahsettiğim şekilde benzer ifadeleri alt alta getirecek şekilde yazdım. Yani düzenlenmiş şekli bu. Yani ilk yazdığınızda böyle olmuyor. Daha karmaşık gözüküyor. Fakat böyle yazdığım zaman bütün şu karmakarışık şeylerin götürüp şurada sadece bir iki n artı üç kaldığını görüyorum. Şurada da iki n artı üç çarpı iki n artı iki kaldığını görüyorum. Parantezleri açar şu limiti alırsam bu çok basit bir limit. Yukarıda n, aşağıda n kare var. Limit sıfır. O da birden küçük olduğu için convergent by ratio test çıktı gene. Buna ne dersiniz arkadaşlar? Bu eksi bir üzeri n olduğuna göre akla neyi getiriyor? Neyse, ipucu vermeyeyim. Hadi siz bir deneyin. Tabii eksi bir üzeri n'ler alternating series'i düşündürüyor. Burada bir hile yaptım arkadaşlar. Bunun alternating, alternating series testten dolayı convergent olduğunu düşünebilirsiniz ama değil. Terimler küçülüyor. Alternating doğru ama e üzeri sıfır bire gittiği için, yani sıfıra gitmediği için bu gene divergent. Ve gene nth term testten dolayı divergent. Sakın burada alternating series testten dolayı divergent demeyin. Alternating series test sadece convergent olduğunu söyleyebiliyor. O da koşullar sağlanıyorsa. Ama koşullar sağlanmıyorsa divergent'tır demiyor. Burada sağlanmayan koşul n'in sonsuza giderken terimin sıfıra gitmemesi. O, onun da gerekçesi nth term test olmuş oluyor. Ee, şuradaki seri gene bir alternating series. Ona da kısaca bir bakalım. Convergence sorulmuyor. Bugünkü sorularımız basit. Ama sorulsaydı şöyle söyleyecektik. Diyecektik ki bu bir alternating series. Terimler küçülüyor. Ayrıca terim limiti de sıfıra gidiyor. O yüzden convergent diyecektik. Burada convergent olduğu zaten verilmiş sayılır. Implicit olarak, kapalı olarak da olsa. Sizden onun toplamını bulmanız isteniyor ve de sıfır nokta sıfır sıfır beş, binde beşten ya da iki yüzde birden daha küçük bir hata ile. Bu tür sorulardan da sakın korkmayın arkadaşlar. İşlemler göründüğü kadar zor değil. Mutlaka ilk birkaç terimin toplamasıyla çıkacak bir şeydir. Sizden istenen ilk kaç terim tam olarak toplamak gerektiği. Hadi bakalım bir deneyelim. Denedik mi? Şimdi umarım şu notasyonu şu, şu şekilde açmakta zorlanmıyoruzdur. Böyle açtığımız zaman arkadaşlar sayısal değerleri de koyalım. Alternating series olduğunu daha da net görüyorum. Ve ilk birkaç terimi toplayarak yaklaşık bir sonuç bulabileceğim açık. Peki ne kadar hata yaparım? Toplamadığım terimler kadar. Ee, şu benim estimate'im, yani yaklaşık değerimse geri kalan bütün terimlerin toplamı, ki o da bir alternating series, o da benim error'umdur. Ve ilginç olan benim teoremim ne söylüyordu? Error'um toplamadığım ilk terimden mutlak değer olarak küçüktür. Yani ben e, binde beş, iki yüzde birden küçük hata yapmak istiyorsam şunu, şunu ve şunu dahil etmek zorundayım. Ama şunu dahil etmek zorunda değilim. Buradan itibaren at gitsin.
Yapacağı hata bir bölü yedi yüz yirmiden küçük olacak. O da bir bölü iki yüzden küçük olmuş olacak. Yani e, şu üç terimi toplayıp on üç bölü yirmi dördü bulmam tam puan almam için yeterli arkadaşlar. Ama tabii ki bu açıklamaları yapmak şartıyla. Yani şunun e, şundan az hata yaptığını nereden biliyorum? Çünkü, çünkü şunun sayısal değerini bildiğim için. Bu kadar basit. Ha, buradaki soru tipi birazcık farklı. Artık convergent mı divergent mı değil de is it absolutely convergent, conditionally convergent or divergent diye soru gelebiliyor. Bu da tabii ki eksi bir üzeri n, yani ortada bir alternating series varsa anlamda. Yoksa bütün terimler pozitifse bu soru tipi anlamsız olur. Hadi bakalım bir deneyelim. Yapabildik mi arkadaşlar? Buradaki düşünce tarzımız şu. Terimler küçülüyor mu? Küçülüyor. Alternating series testin birinci kuralı. Terim limiti sıfır mı? Sıfır. O halde convergent. Bitti mi? Bitmedi. Dikkat edin. Is it convergent or divergent diye sormuyor. Gidiyorum bir de bunun mutlak değerini alıyorum. Yani e, ikinci bir seri sorusu daha çözmek durumunda kalıyorum. O da eksi bir üzerinin olmadığı seri. bir bölü n serisi harmonik seri divergent, bunu ezbere biliyoruz. O halde bu da divergent. Neden? L C T, Limit Comparison Test'ten dolayı. Şu ikisinin limitlerini alırsanız, oranlayıp tabii ki, limitin yedi ya da bakış açınıza göre bir bölü yedi çıktığını görürsünüz. İkisinin de sonucu aynı. Yani sayının birden büyük ya da küçük olmasının önemi yok. Ortada böyle bir pozitif sayı varsa limit comparison test ikisi de diverge eder ya da ikisi de converge eder diyor. E bu diverge ettiğine göre bu da diverge eder. Soru bitti mi? Lütfen bunları yapıp burada bırakmayın. Soru bitmedi. Son olarak e, bu iki ayrı çözümümün bana gösterdiği yolun, e, gösterdiği şeyin bu en başta verilen serinin conditionally convergent olduğunu söylemem gerekiyor. Yani koşullu convergent. Koşulluyu şöyle aklınıza tutabilirsiniz. Eksi birlerin orada durması koşuluyla convergent. Ama eksi birleri bir atayım ben derseniz o zaman convergent değil. O zaman çıkacak olan seri şuna benziyor ve onunla karşılaştırınca divergent çıkıyor. Hadi bir de bunu yapalım. Bu da ona benziyor. Fakat bu sefer n kare artı n, n kareden büyük olduğu için, bu da bundan küçük olduğu için sigma bir bölü n karenin de convergence'ını bildiğim için <laughs> işte hep söylüyorum, belli bir seri genel kültürüm varsa comparison testleri işe yarıyor. Şunun da convergent olduğunu söyleyebilirim. O halde bana verilen seri absolutely convergent'tır. Alternating series teste girmeme gerek yok. Çünkü eksi birleri attığım zaman convergent'sa eksi birler orada dururken zaten convergent'tır. Yani bir bakıma iş yükümü yarıya indirmiş oluyorum. Bu şekilde başlayarak soruya. Ha, şimdi geldik Power Series'e. Find the radius and interval of convergence. Bu kavramları biliyorsunuz tabii ki. Durduralım e, videoyu ve deneyelim bu soruyu da.
Ben root testten yaklaşıyorum. Ratio'dan da olur. Çok fark yok. Root testten yaklaştığımız zaman n artı birin e, tabii şey e, şu mutlak değeri unutmayın arkadaşlar. Bu önemli. E, root ve ratio testler pozitif terimli seriler için tanımladığımız testler. O serilerde işe yarıyor ama burada işin içinde bir x var. Tamam, n artı bir ve altıda sıkıntı yok da x'in ne olduğu belli değil. Tabii ki negatif sayılar da alabilir. X bir değişken. E, negatif sayılar olduğu zaman da ben bunun e, n'inci kökünü alamam. Yani bazı yerlerde tanımsız olur. Mesela x eksi beş ise n de üç ise, değil mi? Ne iç, içerisi negatif sayı olacağı için onun köklerini almakta zorlanacağım için olmaz. Ee, orada bir sıkıntı olacağı için mutlaka bu e, absolute value işaretlerini koyalım. N artı birin karesinin n'inci kökünün bir olduğunu biliyoruz. O da L'Hopital'den ispatlanabilecek bir şey. Sonuçta şunu bulduk ve bu da bize radius of convergence'ın altı olduğunu söylüyor. Ama soru bundan ibaret değil. Interval of convergence dediği zaman e, uç noktalarda da, yani x eşittir altı ve eksi altıda da ne yaptığına bakmam lazım. Onlara ayrıca bakacağım. E, yani root testin sonucu bana bir şey söylemiyor. Çünkü altı koyduğum zaman root testin sonucu bana bir verir. O da sonuçsuz demek. Yani root test açısından bir yere varamayız demektir. Şimdi altı da koysam, eksi altı da koysam şu n artı birin yukarıda olması bunu direkt divergent yapıyor ve dolayısıyla benim interval of convergence'ım da eksi altı, altı aralığı çıkmış oluyor. Şu n artı bir kareyi eğer aşağıya yazsaydım o zaman bu arkadaşlar ikisi de convergent olacaktı. Deminki soruya benzer şekilde şu eksi altı altı kapalı aralık olmuş olacaktı. Yani buradaki ayrıntılara dikkat. Radius of convergence bahsettiğim bu iki soruda da, yani n artı birin yukarıda ve aşağıda olduğu sorularda altı. Ama interval of convergence fark ediyor. O da bir noktada ya da iki noktada fark ediyor. Çok ufak bir fark diyebilirsiniz ama o interval önemli. Peki gelelim Taylor serilerine. Hadi bakalım şu fonksiyonun Taylor serisini bir bulalım. Bulabildik mi? Şimdi arkadaşlar Taylor serisinin tanımını kullanmak pek iyi bir fikir değil. Mecbur kalmadığımız sürece bunu yapmıyorduk. Önemli olan e, temel birkaç fonksiyonun e üzeri x, sin x, cos x, işte arctanjant x, ln bir artı x, bunların e, Taylor serilerini ezbere bilmek ve onlardan hareketle başka serileri türetebilmek. Bunu yapabiliyorsak işimiz çok kolay. Tabii biraz da genel seri tecrübesi ve bu işlem tecrübesi gerekecek. Şimdi e üzeri x'in bu olduğunu umarım herkes hatırlıyordur. Bunun da e, sigma notasyondaki ifadesinin bu olduğunu. Şimdi e üzeri üç x'i e, Taylor serisini bulmak için tek yapmam gereken şu yukarıdaki ifadede x gördüğüm yerlere üç x koymak. Bu kadar basit. Sadece bir yerine koymuşum. Bakın ne türev aldım, ne integral aldım, ne seri toplamı yaptım. Sadece yerine koydum. Onu da e, şu şekilde de yazabilmeniz gerekiyor. Hatta biraz tecrübeden sonra artık bu aşamayı atlayıp direkt böyle düşünmeniz çok daha faydalı bir şey arkadaşlar. Şu genel ve soyut ifade tarzı çok daha powerful, çok daha etkili. Ama oraya ulaşmakta zorlanıyorsanız başlangıçta şöyle başlayın. İlk bir, iki, üç terime bakın ve onlardan hareketle şunu bulmaya çalışın. Peki e üzeri üç x bu ise e üzeri eksi üç x aynı mantık. Şu ifadede x gördüğüm yere eksi üç x koyuyorum.
Tabii eksi üssün, e, eksi sayının üsleri artı eksi diye gidiyor. Üst çiftse artı, üst tekse eksi oluyor. Onu da şuradan çok daha net görebiliyorum. Ondan sonra bunları toplayıp bir de ikiye bölersem ne olur? Bakın bir ile biri topladım, ikiye böldüm bir. Ama üç x'ler birbirini götürdü. biri artı biri eksi. Şunları toplayıp ikiye böldüm kendisi. Şunları topladım sıfır. Bir sonraki terim duruyor. Toplayıp ikiye böldüm aynı şey. Yani başka bir deyişle bütün tek üsler gitti. İşte bunu da şöyle ifade etmek zorundayım. Buraya dikkat arkadaşlar. Yani şuradan şuraya geçişte belki biraz daha zorlanabiliriz. Bu kadar basit değil çünkü. E, şu ifadedeki tek terimlerin olmaması şurada böyle ifade ediliyor. N gene sıfır, bir, iki diye gidiyor. Yani n hiçbir zaman sıfır, iki diye gitmez. Sigma notasyonunun yapısı o. sıfır, bir, iki, üç diye gidiyor. Ee, ama n sıfır, bir, iki diye giderken şunlar ikişer ikişer atlayarak ve çift sayılar üzerinden gidiyorlar. O yüzden şu fonksiyonun da Taylor açılımını bulmuş oluyoruz. Sadece e üzeri x'in Taylor açılımının bilgisi yardımıyla. Ee, ha bir de radius of convergence soruyordu. Onu artık size bırakıyorum. Sonsuz. Çünkü bu faktöriyelli şeyler hep sonsuz çıkıyor. Neden? Çok kolay bir şekilde gösterebilirsiniz ki x ne olursa olsun ratio testten dolayı e, o a n artı bir bölü a n limiti sıfır çıkıyor arkadaşlar. X'ten bağımsız olarak. Ha, bu da benim en sevdiğim soru tiplerinden bir tanesi. Bir limit sorusu. Haklı olarak hocam limit ilk dönemde kalmadı mı diyebilirsiniz. Evet öyle. İlk dönem bu tür soruları nasıl yapıyorduk? L'Hopital'le. Bunu da L'Hopital'le yapabilirsiniz ama hiç tavsiye etmiyorum. Meraklı arkadaşlarımız denesin. L'Hopital'le bir beş altı defa türev almak gerekiyor. Bunu serilerle yapmanızı tavsiye ediyorum. Hadi bakalım bir deneyelim. Denedik mi arkadaşlar? Şu sonuçları bulabildik mi? Şimdi sinüsün tabii ki e, Taylor açılımını biliyorum. E, sinüsün Taylor açılımından sinüs x kareninkini buluyorum. Ve limitte onu yerine koyduğum zaman çok hoş bir şey görüyorum. Şöyle ki x kareler birbirini götürüyor. Geride x üzeri altı kalıyor. Tabii bir de daha yüksek dereceli terimler var ama onların hiçbir önemi yok çünkü x sıfıra gidiyor. X üzeri altılar sadeleşiyor ve geride bir bölü üç faktöriyel. Tabii bir de eksi işareti kalıyor ve eksi bir bölü altı. Yani bir şu çözüme bakın, bir de e, L'Hopital'li çözümü dediğim gibi meraklıysanız onu bir deneyin, ona bir bakın. Aradaki muazzam farkı takdir edeceksiniz siz de. Serilerin ne kadar çok işe yaradığını görmüş olacağız bu tür sorularda. Bir de şu tip Taylor serisi soruları var arkadaşlar. Find the sum diyor. Gene sum istiyor sizden ama bu telescoping olmadığı açık. Bunu illaki bilindik bir Taylor series'e benzetmeniz gerekecek. Evet, deminden beri bahsettiğimiz şu e üzeri x'in açılımı olan seride x gördüğümüz yere eksi bir bölü iki koyarsak birebir aynen bu serinin çıktığını göreceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla serimizin toplamı e üzeri eksi bir bölü iki ya da başka bir bakış açısından bir bölü kök e imiş.
Peki arkadaşlar, bugün şöyle hızlı bir genel tekrar yapmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarda bu sorulardan kaç tanesini yaptığınızı yazarsanız çok sevinirim. Daha sonra bu videonun bir de ikincisi ve üçüncüsünü çekeceğim. Level iki, Level üç, oradaki sorular daha zor olacak. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın.